Arkadaşlar, Volkswagen Polo geldi şu an elimize. Pazar günü akşam vaktindeyiz. Saat yaklaşık yediye on geçiyor. Yani bazen pazar günleri olabiliyor. Bu aracın sahibi hafta içi mecburen çalıştığı için aracı çok fazla müsait olmuyor. Şimdi fren hidroliğin rengi çok da hoşuma gitmedi zaten. Şimdi onu şöyle bir sokalım. E bakar mısınız? yüzde üç civarı bir şey. Yani yüzde iki nokta dokuz, yüzde üç civarı bir şey var. Artık kırmızıya döndü makine. Diyor ki bunun fren hidroliğinin acil bir şekilde değişmesi gerektiğinden bahsediyor. Aracı zaten yeni aldığı için e, genel kontrole getirdi. Aldığı dakikada bugün zaten kontrole getirdi arkadaşlar. Şimdi bunun fren hidroliklerini değişeceğiz gerekli bir şekilde. Geri kalan tüm e, sorunlarını da bir inceleyeceğiz. Var mı yok mu gibisinden. E, hava sistemi, su sisteminde bir kaçak var mı? Hepsine bakacağız. Aküsünü, şarj numarasını, marş numarasını kontrol edip ona göre bir liste yapıp göndereceğiz. Yapabildiklerimizi yapacağız. Ve e, güvenli bir şekilde aracını sürmeye devam edebilecek e, aracın sahibi. Sizler de böyle kontrollerinizi yaptırmak isterseniz sizleri buraya tespit olursa bekliyoruz arkadaşlar. Saat veyahut da gün çok önemli değil. Sadece arayıp durumunuzu bildirirseniz akşam vakti de burada görev yapabiliyoruz arkadaşlar.